Hazırlarken, bu kalite standartlarımızı oluştururken çok yol gösteren veriler oldular. Mesela gürültü konusu bir bakım kurumunda bizim hiç dikkatimizi çeken bir konu değildi. Yani biz gürültüyü hani bir sorun mudur, böyle bir konu var mıdır, yok mudur? Doğrusu hiçbir fikrimiz yoktu ama gördük ki sonuçlarda en çok rahatsız olunan şeylerden biri o uğultu, o gürültü ve önlemesi ne kadar kolay. Yani çok basit bir olay ama memnuniyeti çok ciddi derecede etkileyen bir olay. Bunun gibi birçok konu memnuniyetin içine giriyor. Bir süreç yönetimi söz konusu. İyileştirme yapalım derken tabii ki bir süreç yönetimi, idari anlamda olsun, doküman anlamında olsun bir yönetim söz konusu. Bunun nasıl olacağına ilişkin düzenlemeleri içeriyor. İzleme ve değerlendirmenin tek tek basamaklarını içeriyor. Ve neticede her bir kriterimiz bizim bir puanlamaya tabi. Bu puanlamalar ağırlıklı puanlamalar. Daha şu anda puanlamaları tamamlamadık. Bunlara da başlandı. Ancak puanlama sistemi için biraz daha birlikte yol almamız gerekiyor. Bu puanlamalardan bir hizmetin 100 üzerinden puanını da aslında görmüş olacağız. Ve buna göre belgelendirme sistemi gerçekleşmiş olacak. Yani çok objektif, son derece herkesin rahatça uygulayabileceği, evet veya hayır diyebileceği bir takım maddelerin karşılığı olan puanlarla aslında durum değerlendirilmiş olacak ve buna ilişkin ödemeler ve ilişkilendirmeler olacak. Ödemeleri şu anda %100 puana göre ödeyeceğiz diyemiyoruz. Çünkü bunun bütün aşamaları tamamlanmalı, sahada uygulanmalı, geri bildirimleri alınmalı. Hepimiz evet demeliyiz ve ondan sonra tabii ki puana göre ödemeye geçmeliyiz. Şu anda hemen birdenbire buna göre bir ödeme sistemi olmayacak. O açıdan özellikle özel bakım merkezlerini bilgilendirmek isteriz. Bu çalışmayı yürütürken biz illerimizden daha önce kalite çalışmalarının, ISO kalite çalışmalarının içinde çalışan arkadaşlarımızın isimlerini istedik. 81 ile yazımızı yazdık ve ikişer isim istedik. Bu arkadaşlarımız hepsi ISO çalışmasının içinde olamıyor olsalar bile bir kısmı konuya ilgi duyan. Çünkü burada gönüllülük çok önemli. Biz bu kalite çalışmasında çalışan arkadaşlara işte ikinci bir maaş vermeyeceğiz, bir başka şey vermeyeceğiz ama bu arkadaşlarımıza bir takım iyiliklerimiz olacak şüphesiz. Şimdi o yüzden gönüllülük öncelikle çok esaslı bizim için. Bu gönüllülüğü görebilmek önemli.
Bir de bu çalışmayı yürütebilecek kapasitede ve hakikaten bakışta, vizyonda olabilmek önemli. O yüzden kalite ekibinin içinde olmak belki bugün çok anlaşılmıyor ama bir süre sonra bir prestij haline gelecek bizim ekibimizde de. Şu anda geçen haftalarda bununla ilgili çalışmamızı yaptık. Biz de bütün illerimizden aramızda var arkadaşlarımız. Kalite izleme ekibinin içinde yer alacak arkadaşlarımızı topladık ve bütün bu standartlarımızı paylaştık onlarla. Birlikte oluşturduk hatta. 2 günlük bir çalıştayla bunu tamamladık. Toplam kalite yönetimi eğitimi almış kişileri aldık. Bir de genel müdürlüğümüzün içinden daha önce bu çalışmayla ilgili çalışma yapan arkadaşlarımızı aldık. Şimdi bizim kalite ekibimiz bunlardan oluşuyor. İzleme, değerlendirme ekibimiz. Bu izleme değerlendirme ekibinde çalışacak olan arkadaşlarımız normal illerinde bulunduğu yerlerde işlerini yapacaklar. Bunda bir problem yok. Normal ne işi yapıyorlarsa bunu yapacaklar. Ancak bir kalite izleme çalışması olduğu zaman biz kendileriyle irtibata geçeceğiz ve hangi ilde çalışıyorsa o ile görevlendirilmeyecek şekilde bir izleme çalışması yapmak üzere görevlendirmesi yapılacak arkadaşlarımızın. Bir izleme çalışmasına 3 kişi ekip katılacak. Bu 3 kişilik ekibin içinde biraz daha olaya vakıf bir ne diyelim, daha uzman bir değerlendirici. İki arkadaşımız da bu izleme çalışmasını bilfiil yürütecek arkadaşımız olacak ve bu 3 kişiyle her bir izleme için görev alacağız. Bu şekilde yaklaşık 100 kişilik bir ekibimiz olmuş oldu. Bu ekibi de belki biraz daha artırırız ama çok da fazla büyütmeye gerek yok. Türkiye genelinde bizim kuruluş olarak 550 civarında kuruluşumuz var. Bunların ayrıca gündüz merkezlerini vesaire katacak olursak sayısı 700'ü bulabilir. Dolayısıyla işte 100-150 kişilik bir ekip de bizim için iyi bir ekiptir diye düşünüyoruz. En azından başlangıç için. Bu üçer kişilik ekiplerin farklı illerde değerlendirmeler yapması tabii ki söz konusu, az önce bahsettiğim gibi. Kuruluşa gitmeden önce, belli bir zaman önce bu değerlendirme iş planının gidilecek merkezlerle paylaşılıyor olması önemli. Çünkü az önce bahsettiğim gibi bir konuyu anlatırsanız iyi geri bildirim alıyorsunuz ama anlatmazsanız eğer neyi ne için yaptığınızı o zaman çok da başarılı olmuyor. İşte bugün bizim sizlerle yaptığımız bu çalışmada bir nevi bunu anlatmak, neyi ne için yaptığımızı anlatmak. Ekiplerle saha çalışmasının yapılması ve kuruluşların değerlendirilmesi, buna göre de belgelendirme işlemi bizim nihai hedefimiz olmuş olacak. İyileştirme süreçlerinin belirlenmesi ve kontrol programının oluşturulması derken şunu kastediyoruz. Bir izleme çalışması yaptık. Şu elimizde bulunan Kitaptaki yaklaşık 1000 kriterden oluşan değerlendirmeyi bir hizmet için yaptık diyelim ki. Bunu yaptığımız zaman tabii elimize artılar geçecek, yani yanına çek işareti koyduğumuz tamam cevaplarını alacağımız bazı kriterlerimiz olacak. Bir de henüz daha tamamlanmamış bazı kriterlerimiz olacak. İşte tamamlanmamış olanlar bizim için artık hedef. Bunları tamamlamaya yönelik çalışmalar bizim için hedef. Aynı şekilde bir hizmet yürütücüsü için de hedef olmalı. Yani biz bir nevi bir aynada kendimizi görmüş olacağız ve bunu nasıl iyileştirebileceğimizi hep birlikte aslında yürütmüş olacağız. Bu ödemeyle ilgili bölüme çok girmek istemiyorum. Ancak bütün bu puanlama işlemleri tamamlandıktan sonra o aşamaya da geleceğiz. Neticede belgelendirme işlemi gerçekleşecek ve bu belgelendirmede belki 3 basamaklı, yani bizim için ikinci kalite yoktur. Ama birinci kalitenin tabii ki 5 yıldızlısı olur, 3 yıldızlısı olur, 2 yıldızlısı olur. Bu olabilir. Ama ikinci kalite hakikaten şunu kastediyoruz. Kalitesizlik bizim için mümkün değil. En azından kabul edilebilir bir minimuma getirmemiz gerekiyor. O yıldızlar bizim için o minimumun üstündekileri ifade ediyor. Dolayısıyla belgelendirmeyi de yapacağız. Bu belgelendirme de şeffaf olarak hem resmiler için, hem gündüzlüler için, hem özeller için, bütün Türkiye'deki hizmet yürütücüler bakım alanında için şeffaf olacak ve web sitemizden de yayınlanmış olacak. Gene ödeme ile ilgili olan bu bölümü aslında anlattık. Özel olarak, yani cepten ödeme yapan kişiler de aslında bu belgelendirmeye göre aynı nasıl otellere bir tercihte bulunabiliyoruz, seçebiliyoruz. Bu şekilde seçme imkanına sahip olabilecekler. Bu anlamda hizmet alanların da doğrudan işine yarayacak bir gösterge olmuş olacak. Bizim memnuniyet araştırmamızın sonuçlarını kastetmiyoruz burada. Memnuniyet anket sonuç skorları derken izleme çalışmasının içinde özellikle her hizmet yürütücüsünün bir memnuniyet araştırmasını kendi kuruluşu için yapmasını istiyoruz. Bunu illa da bir özel sektörden araştırma şeyi olarak alması gerekmiyor. Kendi bünyesinde yapabilir. Mühim olan kendisinin durumu görmesi. Ve bakım hizmetleri kalite standardı puanımız olacak. Az önce bahsettiğim gibi bu puan, bu araştırmanın sonuçları. Ayrıca bizim kendi yapacağımız araştırma sonuçlarımız var. Yani az önce dinlediğiniz araştırma sonucu gibi yılda en az bir kez bu araştırmayı tekrarlamayı düşünüyoruz. Bir de iş gücü kullanım yönetimi puanı ve mesleki yeterlik belgeleri, yani bu yönetimle ilgili özellikle değerlendirmeler. Bunlar bizim toplu olarak bir kuruluşu, bir bakım hizmetini değerlendirmede kullanacağımız belirteçler, göstergeler.
Bundan da özellikle bahsettiğim için son şeyden bir özellikle vurgulamak istiyorum. Kuruluşlar, hizmetler çok mükemmel olabilir ancak buradaki mahremiyet saygısı çok görünmeyen ama çok önemli bir gösterge. İşte biz memnuniyet ölçümlerinde özellikle hizmet alanlarının açısından olaya baktığımızda bu mahremiyetin ne kadar korunduğunu, saygı gösterildiğini buradan anlıyoruz. O yüzden bu konuda özellikle bizim bundan sonraki izleme çalışmalarımızda önemli bir hususu oluşturacak. Bir çalışma grubu dokümanı oluşturma hedefimiz var. Bu standartları gözden geçirme grubumuz var. Yani hazırladığımız bu standartlar sürekli değerlendirmeye tabi tutulacak. Şimdi daha biz bunu sahada hiç uygulamadık. Gideceğiz, sahada uygulayacağız Haziran ayında ve geri bildirimleriyle revizyonlar olabilecek. Ama şu anda yani bu yılın sonuna kadar bir revizyon düşünmüyoruz. Bu yılın sonuna kadar bu göstergelerle gidelim, bu kriterlerle gidelim. Bunun ara ara kongre tarzı toplantılarını düzenleyeceğiz. İşte buralarda bu kriterlere eklenecek, çıkarılacak, farklı sorulabilecek noktaları özellikle sizlerin de katkılarıyla oluşturmak istiyoruz. Bir de bir bilim kurulumuz oluşuyor bakanlık bünyesinde. Bilim kurulumuz vasıtasıyla da gene burayla ilgili sonuçları değerlendireceğimiz, bize ışık tutabilecek bazı çalışmalar yapacağız. Sürekli bir eğitim çalışması olması gerekiyor böyle bir hizmetin içinde. Kendimizin eğitimi, ekibimizin eğitimi, hizmeti sunan özellikle sunucu noktaların eğitimi aslında bu toplu bir eğitim, toplu bir iyileşme sürecini ifade ediyor. Merkezlerdeki kalite sorumluları da bizim için çok önemli bir muhatap. Gene buraya da bir eğitim çalışması yürüteceğiz. Şimdi resmi kuruluşlarımızdan birer kalite sorumlusu istedik. Az önce bahsettim illere yazdığımız yazıyla. Özel merkezlerimizden de aynı şekilde kalite sorumlularımızı istedik. Geldi değil mi yazılar? Sanırım. Yani büyük çapta gitmiş olması gerekiyor. Bu isimler bizim artık birlikte ilerleyeceğimiz muhataplarımız. Bu koordinatör arkadaşlarımız vasıtasıyla da hizmeti sunan yöneticilerimiz geri bildirim alabilirler. Kendileri bizzat doğrudan işin içinde olabilirler. Bizim için memnuniyet verici bir durum olur. Ancak böyle sorumlularımız olacak ve sorumlularımızla da sürekli bir eğitim çalışması gerçekleşecek. Bir de bir puanlama çalışması yapmaya ihtiyacımız var. Az önce belirttiğim gibi. Bu puanlama çalışmasının neticesinde de artık biraz daha sonuna doğru gelmiş olacağız işin.
Bir yazılım tabii oluşturmak gerekiyor. Bütün bu verileri girebileceğimiz bir yazılım. Şimdi onu da görüştük TÜBİTAK'la. TÜBİTAK'ın bakanlığımıza sunduğu destek içinden bu yazılım da oluşabilecek. Bakım hizmetleri kalite standartları, kamu ve özel bakım merkezlerinde çapraz değerlendirme öncesi bir öz değerlendirme, yani her bakım yürütücüsünün